Üretim Hattı'nın bu haftaki konuğu Antalya OSB Girişim Sermayesi Yatırım Fonu Komisyon Başkanı Oğuz Kırtız. Hoş geldiniz Oğuz Bey. Son dönemin en popüler tabiriyle başlayalım. Melek yatırımcı nedir?
İnsanların girişimcilere elindeki sermaye ile ve akıllarıyla, networkleriyle yeni bir işi ortaya çıkartmak için girişimciyle yan yana gelen insanlar melek yatırımcılar. Burada sanayiciler ya da para sahipleri nette sürekli yeni olan şeyleri kendilerinin yaratma şansı yok. Çünkü baktığımız zaman yeni dünya düzeninde Endüstri 4.0 diyorduk. Artık Endüstri 4.0'ı bıraktık. Yapay zekaya geçtik. O kadar hızlı ilerliyor ki Endüstri 4.0'dan yapay zekaya geçiş neredeyse 10 yıl bile sürmedi. Bunları da hep yeni beyinler ortaya çıkartıyor. Bizim gibi sanayicilerin ya da sermayedarların bütün bu konulara hakim olmaları çok mümkün değil. Burada startuplar devreye giriyor. Genç beyinler, genç dinamik beyinler devreye giriyor. Onları bulup keşfedip onların doğru yaptığı işlere akıllı para dediğimiz, yani sadece parayı vererek değil, aynı zamanda network'ünüzü kullandırarak, aynı zamanda geçmiş tecrübelerin de aktarıldığı işleri yapıp bunları bir araya getirip hem yatırımcının para kazanacağı, hem ülkenin para kazanacağı, hem startupların para kazanacağı bir sistemin oluşması için melek yatırımcıların artık startuplarla bir araya gelip Türkiye'de de hızla büyümesini bekliyoruz önümüzdeki dönemde.
Ülkemizde ve Antalya'da melek yatırımcılık ne düzeyde?
Henüz Antalya'da tam istenilen noktada değil. Türkiye'de istenilen noktada mı? Evet, hani İstanbul, Ankara, İzmir, buralarda oluşmuş melek yatırım ağları, Kayseri var. Uç noktada değil maalesef henüz. İstenilen seviyeye önümüzdeki bir 10 yıl içerisinde geleceğini tahmin ediyoruz. Bu arada bir parantezle şunu da söylemek lazım. Melek yatırımcılık her ne kadar çok böyle kolaymış gibi anlatılsa da aslında çok zor. Çünkü melek yatırımcılık profesyonel bir iş. Ve Türkiye'de buna tam profesyonel olarak yaklaşan insan sayısı da çok az. Neden? Gittiniz bir startup buldunuz ve startup son derece iyi bir startup. Çok iyi bir fikir. Yatırım yapmak istiyorsunuz. Şimdi yatırımı hemen tamam peki işte ne kadar yapalım olmuyor. Önce o startup'ın piyasa değerinin hesaplanması lazım.
Bu olmayan bir iş üzerinden yapılacak bir hesaplama son derece profesyonel olmak zorunda. Diyelim ki değerlemeyi yaptınız. Peki ne kadar ortak girmelisiniz? Profesyonel anlamda bunun en doğru oranı ne olmalı? Üçüncüsü, hukuki altyapısı nasıl olacak? Şirket paylarının dağılımı, yönetimi, bunun bir sonraki ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur etaplardaki yatırımları nasıl olacak? Buradan çıkış nasıl yapılacak? Muhasebesel durumlar nasıl ayarlanacak? Şimdi bunları herhangi bir yatırımcının oturup hepsini profesyonel olarak bilmesi çok zor. Dolayısıyla biz de zaten melek yatırımı bir tarafa bırakarak girişim sermayesi yatırım fonu kurma noktasında kararımızı verdik. Aslına bakarsanız ilk yola çıkışımız melek yatırım ağı kurmak ve organize sanayideki tüm yatırımcıları, tüm sanayici arkadaşlarımızı bu melek yatırım ağına dahil etmek ve oradan yürümekti. Ancak gördük ki bunun bireysel anlamda yapılması yerine toplu olarak yapılması hem yapılacak yatırımların riskinin dağıtılması adına hem daha ortak akılla hareket edilmesi adına çok daha profesyonel bir iş olacağı. Bunun da hem Türkiye'de hem dünyada hızla o tarafa doğru gittiğini görünce biz de artık melek yatırımcılarımızı girişim sermayesi yatırım fonumuzun altında toparlayıp onların oraya yatırımlarını yapmasını sağlayıp ve bu girişim sermayesi yatırım fonu üzerinden de profesyonel bir ekiple gelecek startuplara, gelecek fikirlere başta kendi teknoparkımız olmak üzere Antalya OSB'mizin teknoparkı kuruldu, faaliyete geçti. Bizim de orada bir ofisimiz olacak. Girişim Sermayesi Yatırım Fonumuzun. Ve bu girişim sermayesi yatırım fonunu bir nevi melek yatırımcı gibi aslında kullanacağız. Yani olmuş bitmiş işlere değil, yeni çıkan startuplara daha ve özellikle de kendi teknoparkımızdan çıkacak startuplar başta olmak üzere burada bu fonumuzu kullanmak istiyoruz. Orada startuplarla yan yana olmak istiyoruz teknoparkımızın içerisinde. Ve oradaki startuplara ya bakın hani doğru bir model çıkartırsanız hemen bakın yatırımcı da yanınızda hissiyatını da vermek istiyoruz. Hatta bir sonraki etapta konaklama imkanlarını dahi biz burada sağlayarak kıymetli ve değerli olabilecek startupları teknoparkımıza çekip buradan filizlendirmek istiyoruz. Organize sanayicilerimizin ilgilendiği alanlarla ilgili tüm Türkiye'deki yeni startuplar neler var?
Neler oluyor? Buralara da açılmak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Takvim nasıl işliyor? Girişim Sermayesi Yatırım Fonu ne zaman faaliyete geçecek?
Şu anda ana hedefimiz 2023 yılı son çeyreğinde bu girişim sermayesi yatırım fonunu kurmak istiyoruz. Ve 2024'ün ilk çeyreği itibariyle de artık yatırımların başlamasını istiyoruz. Ana takvim olarak bunu koyduk. Fon kurucu şirketlerle de artık görüşmelerimizi başlattık. Ne yapacağımızı artık biliyoruz. Ne yapmayacağımızı da biliyoruz bu arada. Sadece şu an maalesef Türk ekonomisindeki mevcut durum itibariyle krediye ulaşmak çok zor. Dolayısıyla bu tarafa ayrılacak bir fonun ya da sermayenin ne büyüklükte olacağı, ne kadar olacağı, fonun büyüklüğünün ne olacağı konularını tabii ki bunlar etkileyecek. Bir aksilik olmazsa bu mevcuttaki 2023 son itibariyle kurulup ve 2024 ilk çeyrek itibariyle artık yatırım görüşmelerinin başlayacağı bir takvimimiz önümüzde mevcut. Burada bizim açıkçası Türkiye'deki kurulan girişim sermayesi yatırım fonlarından en önemli farkımız, birincisi kendi teknoparkımızın içerisinde olmak. Yani nette direkt oradaki herhangi bir startup'la siz o proje çalışılırken yan yana olacaksınız. Teknoparkın içerisinde bir fonun oluyor olması oradaki startup'ı da heyecanlandıracak. Hayalleridir işi besleyen şey. Ne kadar hayal ederseniz o kadar güçlü olursunuz. Ve onların hayallerini destekleyecek bir model oluşmuş olacak. Bu Türkiye'de yok. Bu ilk defa Antalya'da Teknoparkımızın içerisinde gerçekleşmiş olacak. İkincisi, organize sanayicilerin bir araya gelerek kuracağı bir teknopark, girişim sermayesi yatırım fonu, o da çok yok. Burada da en önemli avantajımız şu olacak. Herhangi bir startup'ın özellikle organize sanayi bölgesi içerisindeki sanayicilerimizin yapmış olduğu iş kollarından birinin olması halinde direkt profesyonel bir danışman, profesyonel bir o projeyi inceleyecek ekibimiz olacak. Bu da inanılmaz büyük bir avantaj. Yani baktığınız zaman hem Teknopark'ın girişim sermayesi yatırım fonuyla beraber iç içe olması, hem organize sanayicilerin hepsinin bir arada olduğu bir sistemin kurulması o girişim sermayesi yatırım fonunun başarılı olmasını ve özellikle oraya gelecek startupların da ellerindeki projenin en iyi şekilde değerlendirilmesinin altyapısı ve olanağı sağlanmış olacak. Çok net söyleyeyim, bu beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Komiteler oluşturacağız. Bir gıda komitemiz olacak. Bunun yanında işte ahşap komitemiz olacak. İş dallarıyla alakalı komitelerimizle birlikte gelen startupların en doğru şekilde değerlemelerinin yapılacağı, değerlendirmelerinin yapılacağı bir altyapımız, yapımız hazır olacak. Dönüp geçmişe baktığımız zaman gayrimenkul fiyatları inanılmaz yükseldi. Menkul fiyatları inanılmaz yükseldi. Borsa inanılmaz yükseldi. Neden?
Burada Türk insanının nette nereye yatırım yapacağını bilmiyor olması, profesyonel şekilde bu işlerin bu yatırımcıların önüne konmuyor olmasının getirdiği işlerdir bunlar. Kötü örneklerden bir tanesi olarak söylemek zorundayım. Borsa. Borsada halka açılan şirketler. Eş, dost, arkadaş, Hüseyin abi almış şu hisseyi işte 3 günde %300 yapmış. İnsanlar yatırdığı 1000 liranın bir anda 3000 lira olduğunu görüyor. Ve hiç kimse o şirketin ortak olurken ya da hissesini talep ederken borçlanması ne kadar? Öz sermayesi nedir? Pazar payı ne? Bu şirketin 10 yıl sonra olacağı yer neresi? 10 yıl içerisinde bu sektörler kalacak mı, kalmayacak mı? Sürdürülebilir mi, değil mi? Bilmeden parasını yatırıyor. Ve böylece sanal bir ortam oluşmuş oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Borsaya açılan bir şirket, atıyorum 1 liradan hissesini koydu ortaya ve insanlar bunu talep etti. Ve o hisse bir ayda 3 lira oldu. Peki o şirket sahibi o şirketi 3 lira ediyorsa 1 liradan size satar mıydı? Satar mıydı? Satmaz. Ama o alım ya nasıl olsa geliyor. Evet herkes giriyor. Hadisesiyle birlikte yapılan işler bunlar. Finansal okuryazarlık dediğimiz şey maalesef yok. Yeni dönemde girişim sermayesi yatırım fonları arttıkça bu gibi direkt işlere, doğru işlere hakikaten inceleyerek, gerçekten ayağı yere basan yatırımları yapıyor olmaktır esas olan. En başta ülkemiz, sonrasında da kendimiz olmak üzere yatırdığımız paranın karşılığını net olarak görmemizi sağlayacak.
Sanayicilerin başlıca sorunları nelerdir?
Tabii ki Türkiye'de çok bol bir birikim olmadığı için, Türkiye'nin çok bol kaynakları olmadığı için ve birçok şirket dış kaynakla döndüğü için birinci gündemimiz bizim her zaman hep krediye erişebilirlik oldu. Yani sermaye erişebilirlik diyemiyorum çünkü Türkiye'de o altyapı daha henüz yok. Çünkü Türkiye'deki şirketlerin çoğu aile şirketi, hani şirket birleşmeleri dışarıdan, ortaklaşmalar vesaireler. Dolayısıyla direkt bir sermaye girişi çok şirketlere olmuyor maalesef. Ancak buradaki en temel nokta ne oluyor? Direkt bankalardan kredi yöntemiyle devam ediyor. Burada da herhangi bir kar ortaklığı vesairesi olmadığı için nette bir bedel ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bunun çok yükselmesi bugün şu an itibariyle artık elin üzerindeki rakamlar konuşulmaya başlandı. Ve uzun yıllardır Türk sanayicisi bu rakamları tanımıyor. Ben yaşım gereği tabii ki 70'li, 80'li, 90'lı rakamlarla çalıştık. Evet, bunlarla iş yaptık. 30-40 Yaş seviyesindeki yöneticiler bu rakamları bilmiyorlar, bu rakamlarla nasıl çalışılır bilmiyorlar. O yüzden birinci sorun şu anda net finansmana erişebilirlik. Erişebilirlik ve finansmanın maliyeti. İkinci sorun maalesef Türkiye'de inanılmaz birçok sektörde atıl kapasite var. Türkiye'de envanterin çıkartılması lazım. Türkiye'de ne üretiyoruz, ne tüketiyoruz. Üretimde ne kadar hangi sektörlerde atıl kapasitelerimiz var? Bunların mutlak tespit ediliyor olması lazım ve atıl kapasitesi %50'nin üzerinde olan hiçbir işe kamu tarafından müsaade edilmiyor olması lazım. Katma değerli ürünler yapılacak olan yerlere insanlar yönlendirilmeli. Yani siz atıl kapasitesi %60, %70 olan bir sektöre yatırım yapamamalısınız. Serbest ekonomi, liberal ekonomi dediğiniz şey müdahale edilmemeli, tamam, ama en azından yatırım tarafında mutlak ve mutlak atıl kapasite var mı yok mu ve atıl kapasitenin oranının ne olduğu mutlak bakılmalı. Bunlara müsaade edilmemeli. İnsan kaynağı noktasında sıkıntılarımız var maalesef. Yeteri kadar insan kaynağımız yok. Çünkü ara eleman artık yetişmiyor. Türkiye'deki bu eğitim sistemindeki 4+4+4'ün zorunlu hale gelmesi maalesef hem köyleri çok boşalttı, hem ara eleman yetişmesini çok zorlaştırdı. Biz herkese liseye kadar zorla okuttuktan sonraki kısımda da dönüp üniversiteyi de ya buraya kadar geldikten sonra orayı da bitirsin dendiği an elimizde 25 yaşında üniversite diplomasıyla hiçbir işten anlamayan insanlar topluluğu haline getirdik. Bu sistemden acil vazgeçilmesi lazım.
Son olarak girişimcilere ve yatırımcılara tavsiyeleriniz nelerdir?
Girişimci ve yatırımcılara <clears throat> en önemli tavsiye mutlak ve mutlak finansal okuryazarlığı öğrenin. Bir işe yatırım yaparken mutlak ve mutlak o işin 10 yıl sonra neler olacağını öngörün. Çünkü artık her şey çok hızlı değişiyor. 10 yıl önceki dünyanın en büyük şirketlerine bakın. Bugünkü şirketlere bakın. Hep birlikte finansal okuryazarlığımızı arttırıp dünyayı takip edip, gelişmeleri takip edip en doğru yerlerden yolumuza devam ediyor olmamız lazım. Atıl kapasitesi çok yüksek olan işlerde yeni yatırımlar, yeni iş alanları açmaya çalışmıyor olmak lazım. En önemli tavsiyemiz bu. İnşallah yakında da girişim sermayesi yatırım fonumuzu kurduğumuz zaman onun da lansmanıyla beraber başta Antalya, sonrasında belki Antalya dışından da yatırımcıları kendi fonumuza davet ederek Antalya'ya yakışır, OSB'mize yakışır, Teknopark'ımıza yakışır. İyi bir oluşumla hem ülkemize katkıda bulunmak hem de Antalya ekosistemine katkıda bulunmak istiyoruz.